Paket mi burada mı?
Paket olsun.
Tamamdır. Paket olacak.
İşte biz de geçen bu mekana geldik. Çok güzel hamburgerleri falan vardı. Şimdi de söyleriz bir tanesini.
Ne kadar olduğunu söylemediniz ama.
35 lira.
Kolay gelsin.
Eyvallah.
Hadi canım. Yok artık.
Alp sus. Hasan, ne haber?
Gayet iyi. Senden?
Benden de iyi.
Artı sen ne istiyorsun?
Bir şey almayacağım. Ben bilmiyordum burada çalıştığını. Söylemedin daha önce.
Vallahi ne bileyim. Ekstradan belirtmem gerektiğini düşünmedim.
Yok yani hayır öyle demek istemedim. Uf, saçmaladım sanırım. Pardon.
Ailemle aram bozuk bu ara. Ben de gireyim, kendi paramı kazanayım dedim. Garip mi?
Niye garip olsun canım? Tabii ki değil. Hatta çok cool, çok karizmasın bence. Yani genel olarak diyorum, iyi yapmışsın tabii. Helal falan hatta.
Vay be. Hasan Taşkın. Burger boymuş meğer. O gün masadakileri kendi alın terini ısmarladığını bilseydik o kadar yüklenmezdik sana ya. Söyleseydin keşke.
Gel Hasan. Bak şurada bir tane masa var. Bana en uzakta. Sen git ona otur. Kendi selametin için. Hadi. Hadi koçum.
Geliyor musun artık? Oturuyoruz.
Kolay gelsin.
Sağ ol. Merhaba, alayım siparişinizi. Biz daha kapatmadık. Ben niye gideyim? Kovuldun mu?
Hayır, iş güvenliğine göre eğitimde daha fazla çalıştıramam seni. Yarın sabah erkenden gel, istediğim evrakları da getir, giriş kaydını yapalım.
Tamam, o kolay. Yarın görüşürüz o zaman.
Tamam.
Çilli.
Ödümü patlattın ya.
Ne yapıyorsun?
Seni bekliyordum.
Benim bekliyorum. Niye ki?
Ya işte ne bileyim, Alp sinirini bozdu senin. İçim rahat etmedi, kalayım dedim.
O kadar saat. Arkadaşından da özür dilemek için bekledim.
Hiç işin gücün yok mu sen?
Kusura bakma meşgul ettik.
Ya bir dur. Tamam tribe bağlama lan. Zaten gördün içeride. Kör de dersin. Benim artık o yanındakiler gibi bir hayatım yok. Bir deprem oldu. Ben de enkazım. Sen niye benim peşimi bıraktın?
Tamam işte ne güzel. Yani güzel derken güzel değil tabii. Ama mesela ben sana anlatsam benim hayatım ne kadar enkaz. Oho inanamaz. Dertleşek mi?
Dertleşek.